Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Duygu, şu anda İzmit'te yaşıyorum ve evliyim. YouTube'a nasıl başlama kararı aldım? YouTube'a başlama kararı YouTube'da çok vakit geçirdiğimi fark etmekle ortaya çıkan bir şey oldu arkadaşlar açıkçası. YouTube'da vakit geçirmeyi sevdiğim gibi içerik üretmenin de çok faydalı olacağını düşündüm ve bunları izlerken kendim keyif alırken sizlerin de keyif alacağını düşündüğüm için YouTube'a içerik üretmeye başlamaya karar verdim. Size hangi içerikleri üretmek istediğimden kısaca bahsetmek istiyorum. İçeriklerim vlog, bakım, makyaj ve tabii ki sizlerin arzu ettiği, benim çekmemi istediğiniz şeyler olacak. Bunlar karışık da gelebilir, beraber de gelebilir. Siz nasıl isterseniz o şekilde ilerleyeceğiz. Tabii ki bunları benim de öğrenmem için aşağıdaki yorum kutusuna yorumlarınızı, benim yapmamı istediğiniz şeyleri paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde olacak. İçeriklerimi tabii ki çekerken daha verimli, daha keyifli olarak izleyeceksiniz. Ama şu an ben kısaca bir açıklamasını yapmak istedim sizlere. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, kanalımı beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.